Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle bir bebe yünümüzle çalışacağız. Orta kalınlıkta bir bebe yünü. İpime uygun kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle iki sıra haroşa lastiğimi hazırladım. Yani dört sıradan oluşan iki diş şöyle haroşa lastik. E, bu model için ilmek sayısı iki ve ikinin katları şöyle çift sayıda olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayımızı böyle ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Model dört sıradan oluşuyor. Şişimde on altı ilmeğim var. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Evet, birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek tamamlayalım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Şimdi üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğimin ikisini bir düz örerek sola doğru kestim. Tekrar iki ilmeğin ikisini bir aldım, düz örerek sola doğru kestim. İki ilmeği bir aldım, düz ördüm, sola doğru kestim. Üçüncü sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örüyoruz ama ikili ikili alarak. Bakın burada ilmeklerimiz eksiliyor. Dördüncü sıra arka yüzünde bunları tekrar artıracağız.
Son iki ilmeğimi de ikisini bir alarak düz ördüm ve kestim. Sola doğru. Evet, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeğim ters. Bunu yine ters olarak ördüm. Daha sonra artırma yapmak için bir alttan bakın iki ilmeğin ara boşluğundaki şu ilmeği alarak düz örüyorum bunu. Şöyle bir artırma yapmış olduk burada. Sıradaki ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Artırma yapmak için ilmeğimin hemen önündeki ilmek bakın. Bunu aldım ve düz ördüm. Artırma yaptığımız şu ilmek bakın şöyle göstereyim. Önündeki ilmeği örmeden buradaki şöyle boşlukta olan ilmeğimizi alarak düz örüyoruz. Bir ters, aradaki ilmeğimi aldım. Bakın şöyle sol şişime taktım ve düz ördüm. Bir ters, aradaki ilmeğimi aldım, şişime taktım ve düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Aradan çıkarttığım ilmeği düz örüyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bakın sıra başında artırma yapmamıştım. Direkt ters ilmekle başlamıştık. Şimdi ters ilmekten sonra bir tane artırma yapmamız gerekiyor. Yoksa ilmek sayımız eksilir. Evet, aradan bir ilmek çıkardım. Düz örerek tamamladım ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. İlmek sayımız tekrar eski sayısına geldi. Sıra sonunda artırma yapmayı unutmayalım. Evet, modeli bir kez kurduk. Bakın model böyle devam ediyor. Hep bu dört sıranın tekrarından oluşacak güzel modellerden. İsterseniz bir kez daha kuralım modeli. Şurada birinci sırada ne yaptıysam aynısını yaparak devam ediyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İkinci kez kuruyoruz. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örüyorum.
Evet, ikinci sırayı da tamamladık ters örerek. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Üçüncü sıra ön yüzünde yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi düz örüyoruz ama ikili ikili alarak. Bakın şöyle iki ilmeğin ikisini bir aldım, düz ördüm. Sola doğru yani kesmiş oldum. İki ilmeğin ikisini bir aldım, düz ördüm, sola doğru kestim. Üçüncü sıra ön yüzünde ilmeklerimizin tamamını bu şekilde örerek devam ediyoruz. Evet, son iki ilmeğim. Bunun ikisini de sola doğru kestim yine. Daha sonra kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyim, son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra burada artırma yapmadan sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın bir ilmek ters ördüm. Daha sonra aradaki şu boşluktaki ilmeğimi aldım ve bunu düz ördüm. Burada bir artırma yapmış olduk. Sıradaki ilmeğim ters. Aradan şöyle bir ilmek aldım, sol şişime taktım ve düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Artırma yapmak için aradaki ilmeği aldım, sol şişime taktım ve düz olarak ördüm. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Şu aradaki ilmeğimi aldım, şişime taktım. Daha sonra bunu düz ördüm. Son ilmeğim ördüm. Daha sonra sıra sonunda bakın buradan ilmek almayı unutmayın. Bir ilmek çıkardım ve bunu düz olarak ördüm. Daha sonra kenar ilmeğimi ördüm. Çünkü sıra başında artırma yapmadan sıradaki ilmeğimi ters olarak örmüştüm. Sıra sonunda artırma yaptım. Buna dikkat edelim. İlmek sayımızda eksilme olmasın. Evet, bakın modeli iki kez kurduk. Model böyle devam ediyor. Tabi ilerledikçe kendini gösterecek güzel, zarif, şöyle çıtı pıtı modellerden.
Bir parça da daha önce hazırladım. Şöyle. Burada da tekstil tipi lastik kullandım. Tekstil tipi lastiğin üzerine modelimi kurdum. İstediğiniz lastiğin üzerine kullanabilirsiniz. Bu modeli her türlü lastiğe uyum sağlayacaktır. Modelin arka yüzü de şöyle bir görüntümüz var. Bakın. Yakadan başlama örgülerinizde yelek, hırka, bluz yapımında da kullanabilirsiniz. Şöyle bir görüntünüz olur. Bu modeli yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, her türlü örgüde uygulayabilirsiniz. Gayet güzel, zarif, gösterişli, şöyle yapısı da oldukça güzel, kabartmalı görünen modellerden. Sizler de nelerde uygulayacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.